Herkese merhaba arkadaşlar, Techflix kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere vertigo efekti veya dolly zoom olarak bileceğiniz bir efekti göstereceğim. Efekti de görsel olarak göstereyim, ne olduğunu tam olarak anlayın. Büyük ihtimalle sosyal medyada ve herhangi bir yerde YouTube'da falan bunu görmüş olabilirsiniz. İsmini bilmiyor da olabilirsiniz. Size görseli göstereyim. Bunu Premiere Pro'da nasıl yapacağız? Bugün bunu göreceğiz. Pek uzatmadan videoya geçelim. Premiere Pro'mu açtım. Direkt internetten buldum. Örnek bir videomu alıyorum. Proje klasörümü attım. Bunu da tuttum. Timeline'ımı attım. Ben sesi siliyorum. Sesi kullanacağım bir alan yok şu an. Ondan sonra videonun üzerine bastım. Buradan size hangisi denk gelir bilmiyorum, yani hangisi açık olur. Efekt kontrole gelmemiz gerekiyor. Efekt kontrolde de scale bölümü var. Bu scale bölümünde buradaki keyframe, yani saat işaretine basmanız gerekiyor. Buna bastıktan sonra ben buraya yüz elli olarak bir oran giriyorum. Bunu kafanıza göre yapabilirsiniz. Kafanıza göre dedim, yani videonuza size kalmış yani arkadaşlar, bir şey diyemem. Ben yüz elli olarak yapacağım. Videonun başına yüz elli yaptıktan sonra biraz ileri alıyorum. Aldım aldım aldım. Hatta şuraya kadar alayım. Şuraya kadar aldım. Buraya da yüz veriyorum. Yani şimdi şöyle başta videonun kendi halinden, yani yüzdeyken başa yüz elli, yüz elli yaptım, yani zoom attım videonun başına ve yavaş yavaş yüze doğru düşecek bu. Ondan sonra bunu böyle yaptıktan sonra, ne kadar çok sonra diyorum ya. Bu videoyu hızlandıracağım. B'ye bastım ve alıyorum böyle. Okey, bu böyle. Sonra hemen bir ara render alıyorum. Bak dedim ki çok sonra diyorum. Hala sonra diyorum. Neyse. Hemen ara render alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim renderım bitti. Hemen şöyle videoyu size izletmek için panellerimi büyütüyorum. Sol taraftaki bizim işlem yapmadığımız ham videomuz. İlk önce size bunu göstermek istiyorum ki aradaki farkı anlayın diye. Videonun kendisi bu şekilde. Zaten kısa bir yerini yaptık. Ve size efekti uyguladığımız videoyu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle. Yani daha iyi anlamanız için size örnek verdiğim videolardan anlayabilirsiniz. Veya sizin buna daha uygun bir videonuz varsa bunu da deneyebilirsiniz bu tekniği. Şöyle anlatayım. Şu gördüğünüz taraf sabit kalıyor ama aynı zamanda kamera gidiyor. Arka tarafı da zoom oluyor. Yani zoom geri çekiliyor. Anlatabildiysem ne güzel. Tekrardan izleyelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.